Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Elçin ve Çınar yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle, bugün sizinle elmalı kurabiye yapacağız.
Okuldalar, henüz gelmediler. Yok, elmalı kurabiye değil tatlım. Bugün farklı bir şey yapacağız. Ee, bugün e, oyunumuz görev oyunu olacak. Tabii ki buraya görevler yazacağız. Hemen şöyle anlatayım. Sekseyi hepimiz oynamışızdır. Biliyoruzdur. Bu bir seksek oyunu oynayacak olacak. Mesela şöyle hemen kaba bir e, göstereyim. Şöyle. Şöyle, evet. Bir de şuradan şöyle çizgi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası bizim ilk kutucuğumuz, ikinci kutucuğumuz, üçüncü kutucuğumuz, dördüncü kutucuğumuz, beşinci kutucuğumuz, altıncı kutucuğumuz, yedinci kutucuğumuz ve sekizinci kutucuğumuzdan oluşuyor. E, elimizde bir taş olur ya da e, herhangi bir şey. Genelde biz e, toprak üzerine çizip taşla oynuyorduk. Mesela ilk birinci kutucuğa taşı atarsın. O kutucuğa basmadan iki, üç e, çift ayakla dört, beş, tek ayakla altı, yedi, sekiz çift ayakla. Sonra tekrar geri dönüp çift ayakla tek, çift, tek, tek. Buraya geldiğimizde birinci kutucuktan e, taşımızı alıp çıkarız ve ilk turu ilk e, şeyi geçmiş oluruz. İlk kutucuğu atlamış oluruz. ikiye geçtik deriz mesela. ikiye geçtiğimizde de yine aynı sistem, bu taşı bu sefer ikinci kutucuğa atarız. İlk kutucuğa tek ayak, üçüncü kutucuğa tek ayak, dört ve beşinci kutucuğa çift ayak. Yani bir ayağınız buraya, sol ayağınız buraya, sağ ayağınız buraya. Yapma anneciğim. Sonra altıncı kutucuk yine tek ayak, yedi sekiz çift ayak, tekrar dön. Şimdi bizim de buradaki sisteme, şu sisteme uygulayacağımız, mesela bu birinci kutucukta atıyorum yandılar. Mesela ilk kutucukta yandılar. Bu kutucuğa bir tane e, kağıt yazacağız. Mesela bir görev ne olsun? Görevimiz tek elinle yumurta kır. Arkadaşlar tek eliyle yumurta kıracak. Yani nasıl? Şöyle avucuna yumurtayı alacak, böyle sıkarak kırmaya çalışacak. Bu birinci. Mesela e, ilk kutucuğa mı gelir, ikinci kutucuğa mı, artık sekizinci kutucuğa mı belli değil. E, ama bu görevi mesela kutu bırakacağız ki mesela birinci kutucukta yandıysa atıyorum başka bir görev. Koşarak Merdivenleri in ve geri çık.
Ne? Öyle mi bakmayacağım?
Mesela birinci kutucuğa bu denk geldi arkadaşlar. Hemen bu görevi yapacak.
Öyle mi bakmayacağım?
İkinci kutucuğa mesela tek elinle yumurta kır, bunu yapacak.
Ne?
Üçüncü kutucuğa e, hayali omzunda taşı. Ya da beş dakika boyunca, beş dakika boyunca hayali e, omzunda taşı. Ondan sonra bir başka görevimiz mesela e, pipetle
Elini çek. Anne elini çek.
bir kase çorba bitirmek arkadaşlar.
Bir kase.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane görev olacak çünkü.
Bir kase. Bir kase.
Beşinci görevimiz
Fındık yemek.
bir sayfa
Fındık yemek.
ben mükemmelim yazmak.
Bana.
Yazmak. Ama tabii ki biraz daha zorlaştıralım. beş dakika içerisinde diyelim. beş dakika içerisinde bir sayfa ben mükemmelim yazmak.
Allah senin belanı.
Ee, altıncı görevimiz
Sen belanı ver.
yirmi saniyede on adet zeytin ye.
Ne yapmıştık tatlı? Allah. Biz o zaman arkadaşlar.
Yedinci görevimiz yedinci görevimiz ise
Evet. Kardeşim.
en yakın marketten
Hayal
marketten
Abi götür, hayal götür.
gong almak.
Sen, sen su mu istiyorsun?
Ballardallı. Bizim marketlerde pek bulunmuyor.
Kibarcı.
Bakalım bulabilecekler mi?
Kibabi.
Sekizinci görevimiz.
Kibarcı. Kibarcı. Olmadı aman olmadı.
Sekizinci görevde beş dakika içerisinde
Aman olmadı.
tüm montları
Aman olmadı.
askıya asmak.
Olmadı.
Tabii ki onlar gelmeden ben bunu tüm askılıklardan çıkarıp yatağın üzerine hazırlayacağım arkadaşlar.
Aman olmadı. Olmadı.
Tabii ki bunları görmedikleri için, e, görevleri bilmedikleri için bir anda şaşıracaklar hangi görev kime çıktı, nasıl çıktı, nasıl oldu diye.
Olmadı. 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 Olmadı.
O yüzden e, şimdi onların gelmesini bekleyelim.
Şimdi olmadı.
Hatta yemeklerini yesinler. Onlar yemeğini yerken de ben bu sekseğimizi koridora çizeceğim arkadaşlar ve görevleri onlar gelmeden kağıtlara yazayım ki şey olsun. Yine buradaki gibi e, karışırsa, her kağıtlar birbirlerine uçarsa buradaki görevlerin ım, numaralarını ve hangi numara hangi göreve ait olduklarını biliyorsunuz.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Selam arkadaşlar, biz geldik.
Anne taşı alayım.
Göstereyim hemen.
Anne taşı alayım mı?
Bu arada şaşkın bakışlar.
Ne yapacağız?
Taşı, taşı açacağım onu.
Ne? Aa, seksek mi oynuyor?
Evet, bu seks.
Aa, seksek en sevdiğim, en sevdiğim. Hadi oynayalım.
Seksek oyunu, evet. Bu arada e, halıyı toplayıp oraya koyduk arkadaşlar.
Ver bana. Arkadaşlar annem az önce bizi bir gönderdi.
Çünkü
Geri geldik. Baktık böyle seksek çizmiş.
Ben bu benim.
evet, şimdi anlatıyorum oyunumuzu. Ben de kalın, bana bakın. Bana bakın. Şimdi taşı atıyoruz. Birden başlıyoruz. Her zamanki gibi oyunumuza.
Bu kağıtlar niye burada yani?
Bir attığımızda ikiye basacağız. Ee, tabii ki ben numaraları yazdım.
Bire basarsak yanıyoruz.
iki, üç, dört, beş,
Ben de.
altı, yedi, sekiz, dokuz,
altı, yedi, sekiz.
Ben on.
Ben seksek oynuyorum anne, bana mı öyle?
Bunu göstermek amaçlı yazdım arkadaşlar. Zaten ee, bir herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bunun gibi mendil kapmaca, ne bileyim. Başka.
Evet. Kağıtlarımızı böyle koydum. iki numara.
Anne o kağıtlar ne işe yarayacak?
Bu kağıtlar e, içerisinde yazan görevler için.
Bakabiliyor muyum? Bak.
Hayır, bakamıyoruz. Bakamıyoruz. Neden?
Biz okuldayken göremedik.
E, gerçi üstlerine numaralarını yazdığım için. Evet, siz okuldayken yazdım.
Anne biz okuldayken.
Şey, mesela birinci level'ı geçemeyen birinci e, level'ın görevini yapacak.
Ya ya yapma. Ceza.
Tabi görevi yerine getiremeyen de cüzi bir miktarda bir cezalarımız olacak illaki.
Ceza ne söyle, ne oldu cezayı söyle. Anne ne oldu cezayı söyle.
Hayır, görevi yapamayan, kaybeden e, karşısındaki rakibi cezasını versin.
Anne ben ben bu ben bir şey söyleyeceğim.
Önce ben başlayayım.
Şimdi hemen başlayalım.
Anne ben bu şeyi buldum.
Önce ben başlayayım.
Ben baş
Taş kağıt makas.
Önce ben başlayayım.
Dur, be dur bekle aşkım.
Anne ben ne
Başlayalım.
Hayır başı
yapacağım? Tozu oldu ya. Ben ne yapacağım biliyor musun anne? Bir abone abone like like. Böyle böyle gideceğim arkadaşlar.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş makas.
Gel gel. Selamünaleyküm kardeş. Pazarlığı yapalım.
Taş, taş, makas.
Anne üç kez mi? Hayır üç kez değil, bir kere.
Hayır, bir kez.
Tamam mı anne?
Ben kazandım.
Başla abla, benim acelem yok.
Ben kazandım.
Nereye atıyorsun anne şimdi ben bilmiyorum ya.
Fırlat.
Birden başlayacağız.
Bire basmıyor mu?
Evet, attığınız kutuya basmayacaksınız. Çizgilerin üstüne basmayacaksınız ve attığınız... Oha. Tek tek geleceksin kızım, tek tek.
<laughs> Tamam pardon, bir daha yapayım.
Bak, e, tek ayağınla. Ha.
Anne üç, anne bire bastı.
Çizgi, ooo, çizgilere basa basa gitti zaten.
Anne bire bastı. Anne bire bastı. Bire bastı.
Tüm çizgilere bastı, korkma. Ay, taşı fırlattı manyak.
Ya anne hangisini yapayım?
Deli. Deli misin sen kız?
Anne anne
Açacaksın anne, bunu açacaksın.
Birinci e, level'ı daha başlamadan geçemedin. E, cezasını açıp söyleyebilirsin oğlum.
Bunu bekliyordum. sekiz saattir bunu bekliyordum. sekiz saat oldu mu?
Okuyalım cezayı.
Eline yumurta kır.
Tek elinle avucunun içerisinde
Onu nasıl yapıyor? Ben getiriyorum anne yumurtayı.
tek elini kırmaya çalışacaksın işte. Yapamazsan.
Ne yapacağız ceza?
Evet. Evet, yumurtamız geldi.
Tabadım ben de. Ben de tabadım. Ben de tabadım.
Şöyle <laughs> çevir ki üzerimize cırtlamasın.
Anne ben de tabadım. Anne ben de tabadım.
Hayır, hayır, diğer elini dokunma. Tek elini kırmaya çalışacaksın.
Anne.
Ne yaptın?
Şöyle vursam.
Anne.
Hayır.
Aa, kırılmıyor.
Evet, hala beceremiyor.
Anne o zaman bir tane ceza. Cezayı verelim.
Arkadaşlar şu an
Olmuyor, al. Al. Es, hep ceza. Ceza al.
evet.
Al sana ceza. Al sana ceza.
Kapat gözünü.
Al sana ceza. Al sana.
Tamam.
Al sana ceza.
Anne bu ne?
Ce- Cezan kafana tuz dökmek olarak.
Ceza. Çınar mıydı? Ya Çınar mı karar verecekti?
Evet. Evet, Çınar karar verecek cezana ve kafandan tuz döktü.
Ben bu videodan sonra bir banyoya gitsem iyi olur ya.
Bence de. Evet. Sıra e, Çınar'a geçti.
Ben anne ikinin cezası yok.
İkinin cezası var oğlum.
Bu bir. Ablanın ikinci şeyi burada. İkinci şey yok. İkinci şey abla.
Büyük ihtimal kardeşlerinizden birisinin eline geçmiştir. E, ikinin cezası neyse ki benim elimde yazılı kağıtta var.
Nasıl?
Evet, daha önceden yazmıştım.
Ya cezadan sıyıracağım sanmıştım.
<laughs> Öyle bir öyle bir şey yok. Koltuğun altına gitmiş. Aa, çizgiye geldi. Çizgiye geldi. Direkt biri atacak, biri atacaksın ya.
Anne taş.
Nasıl beceremedin?
Bire mi açacağım?
Evet, birden başlayacaksın. Önce biri atacaksın, birin karesine dokunmadan. Hayır, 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 öyle değil. Aynı başladığın ayakla. Öyle bir şey yok.
Ha.
Tek ayakla. Hangi ayağınla başladıysan o ayağınla. Sadece yedi ve sekiz, dört ve beş. Heh, o çift. Evet, tek, çift. Dön. Hayır, öyle değil.
Ha, evet. Çınar bunu mu dün? Annem yandı ya. Hayır ben ceza.
Ya bilmiyor. Çınar bilmiyor.
Ceza ceza. Ben her zaman oynuyorum.
Oo, bastın.
Sana al bakalım.
Bastın, Elçin'e geçti.
Ah ah.
Hayır, ikinci, ikinci level'a geçmedi ki henüz. Açma kağıdını. Ceza değil.
Ne yapayım?
Henüz birinciye geçemediniz ki.
Hadi bakalım ben oynayayım. Bire mi atıyorum ikiye mi?
İkinci level'dayız. Yani ikinci kutucuktayız.
Bize bana bekliyor.
Çizgiye bastın. Yandın.
Yandı. Geç.
Çınar dikkat etsene oğlum. İki, iki. Yine mi ceza şeye geldi?
Hayır.
Dur dur.
E, ikiye geçmişsin.
Bunu koy.
Arda.
Evet gözük. Bakayım. Bir daha el salla. Neyse çıktı galiba.
Geldim annem gelene kadar ne yapacağız?
Ne oldu annem?
Anne taşta ikinci şeyin cezası da yok.
Evet Çınar. İki numaraya boş geç. Üç numaradan başla.
Neden?
Ha?
Neden?
Ee, cezalar oldukça ilerleyelim artık.
Bendeydi, bendeydi, bendeydi.
Kötü.
Oo, direkt çizgiye attın.
Nasıl?
Neyse sana bir hak daha verelim.
Oo.
Çizgiye atma. Oho, dörde attın. Üç numaranın görevini söyleyelim, alalım Elçincim.
Ben vereceğim. Ben beş dakika, dakika boyunca hayli omzuma taşı. Ha.
Eyvah.
Gel.
Hayal.
Gel.
<laughs> Hayal aşkım, onu bırak.
Gel. Gel Çınar abinin omzuna.
Çınar'ın Çınar'ın cezasına bak. Çınar Çınar abin seni e, omzunda taşıyacak.
Olur hadi. Hadi. Bak. Hadi. beş dakika boyunca.
Tamam, Elçin sana geçti. Sen zaten oynarken o omzunda kalabilir.
Au, au, çok au.
Evet.
Kaçıncı level?
Dört, dörtten başlıyorsun.
Arkadaşlar ben burada anne anne hayalin eğlencesine bir abone olup like atmayı unutmazsınız
Şu oradaki taşı al.
Anne atıyorum.
arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atar mısınız?
Anne atıyorum. Bunları basabiliyorum değil mi?
Taşı ortadan. Ha?
Bunlara.
Tabii ki.
Evet.
Gel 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 gel.
Olmadı. Dur devamını yapayım bari.
Ne yapıyorsun kızım?
Anne beş dakika geçti mi?
Hayır, beş dakika geçmedi ama hayalin cezasını okuyabilirsin. Şey, Elçin'in cezasını.
Tamam ver elini elime ver.
Cezayı şey görevi ver.
Elime ver ben okuyorum.
Dört numaranın görevi. Ne çıkacak bakalım.
Hiçbir tane yapamadım ki.
Heyecan. Güp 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 güp.
Çünkü
Su içmeye çalış. Evet.
başlasın. İyi geldi. A abla bence köpek.
Arkadaşlar suyumuz geldi.
Arkadaşlar köpek ya da kedi nasıl yapıyorsa ablam şu an öyle yapıyor.
Anne ben başlıyorum önce.
İçmeye çalışıyor. Anne ben tuz yanıma alayım mı?
İçebildin mi?
Tuz, tuz yanımda.
Tamam. Tamam. Görevini tamamladın.
Yarısını değiştim valla çok yorulmuşum.
Evet, kaldır onu.
Kahramanlar burada. Hayalimi tutuyorum.
Evet efendim, hazır mısın?
Tabii ki efendim.
Beşe atacaksın. Yavaş fırlat bence.
Evet bence de.
Oo, arkadaşlar altı neyse verelim hadi.
Tamam. Hayır hayır.
Evet başlayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çizgiye bastın.
Ama geri dönmedi.
Çizgiye bastın zaten.
Tamam hadi bakalım cezasını okuyayım.
Görevini okuyalım. Hop.
Bakalım. Acaba
Her yer tebeşir oldu ya.
beş dakika içerisinde bir sayfa ben mükemmelim yazmak.
Arda! Eyvah. Bir sayfa ben mükemmelim yazmak.
Ya Aa, onu ben istemiştim ama ya.
beş dakika içerisinde.
O güzel görevmiş, ben yapsaydım onu. Şuraya Çınar isteydi. Al Çınar, kalemini al. Çınar! Kalemini alsana oğlum.
Yazamayacak mısın? Elçinden af dile ya da Elçinden ceza iste. Elçin ceza verebilir Ce- ceza verebilirsin.
Evet. Aa.
Yazmak istemiyormuş.
Ben yazsam.
Kızım ona ceza ver diyorum, sen ödül veriyorsun.
Tamam, ne yapayım? Ne? Anne onu da.
Aklına bir şey geldi Elçin'in. Çınar'ın cezasını meraklarla. Merak ediyor musunuz arkadaşlar?
Hemen getirdim. Hadi gel.
Oo.
Anne bunu bence mutfakta yapalım.
İlk dua et acılı değil.
Burası başka.
Dua et acılı değil. Benim haberim yokken bu tuz döktü. En azından haberim olsaydı.
Evet. Sen haber vermeden direkt tuzu döktün.
Anne mutfağa geçelim bence. Burası olmaz mı?
Hayır, tabaklardan birini tutabilirsin altına.
Bu
Elçin sadece yanağından akıtsan yeter. Saçını bulaştırma.
Hayır, acımasız oldu. O benim saçımdan aşağı döktü.
Ama tuz tuz basit yani şey e, bu çok bulaşıcı ya. Yüzünden akıtsan yeter.
Dur.
Evet, şöyle yakından. Gözüne cırtlamasın.
Gözünü çeksene oğlum, böyle dur.
Yanağını yan çevir, gözünü kapat.
Manyak gibi duruyor ya. Psikopat gibi duruyor.
Gözünü kapat. Evet.
Allah'ım.
Ketçap mı bitmiş ya? Salla. Kızım yere döktün.
Allah yere.
Ay bulaştı.
Ay!
<laughs>
Allah Çınar'ın yerinde olmak istemezdim.
Bence de. Şey bir on üç kaldı.
Hatay kolay.
Arda'mı alır mısın? Abi Arda'yı alır mısın?
Böyle atabiliyor muyum?
Tuvaletin ışığını kapatır mısın?
At bakalım.
Çok çok o kadar çok şanslı ki şu an.
Bakalım becerebilecek misin?
Ay, korkuyorum.
Oraya niye bastın?
Bu anne kaybetti zaten.
Taşın olduğu kutuya basmayacaktın zaten. Basa basa gittin. Görevler görevler. Evet, gelsin görevimiz.
Görevler. Arkadaşlar şimdi siz diyeceksiniz bilerek yanlış yapıyorum.
yirmi saniyede on adet zeytin ye.
Gerçekten bilmiyorum.
yirmi saniyede on adet zeytin.
Evet Çınar, on tane zeytin alıp gelebilir miyiz oğlum?
Gel. Tamam.
yirmi saniyede. on tane zeytin. iki saniyede bir. yirmiye kadar sayacağız.
Nereye koyacağım? Nereye koyacağım? Çöplerimi götürürüm.
İçerisine koyabilirsin kızım.
Yok hayır. Ben bir, iki,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
dört, beş, altı, yedi, on, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yemedi, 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 yemedi. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı.
Ay son bir tane kalmış. Keşke ağzına atsaydın, en azından sayardık. Maalesef ceza.
Tuz.
Tuz güzelmiş.
Yine mi tuz? Yine mi tuzlayacaksın?
Tuz.
Az dök bari.
Ya anne ya ben başka bir şey yaptım. O bana keçi boyuttu, ben ona mayonez akıttıracağım.
Ay. Zeytin üzerine mayonez. <laughs> Maalesef.
Çok kötü bir karışım.
Evet, bence de ağzını sil. <laughs> Keşke ağzını atsaydın, son anda cezayı yedin ya. on tane zeytin yedin. Evet, yaklaş.
Şöyle getir, götür ağzını.
Tabağı altına alabilirsin.
Zeytin tabağı. Sen bana yaptığının aynısını yapacağım abla.
Tamam, olsun.
Onun içinde zeytin var mı?
Anne, abi.
Dur olması nasıl yani?
Yaklaşın bana.
Anne yaklaş abi.
Anne bunda yağ var ama olmaz ya, saçıma bulaşır.
Ya
Tam yüzüne.
Anne.
Ben biliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ne olur kurtarın beni.
Kurbanlık koyun gibi Elçin.
Elçin.
<laughs> Ya dua et ki saçına sıkmayacak.
Ben keşke ketçapı kafasını aşağıda boşaltsaydım. Dedem ha.
Tamam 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 yeter. İstersen parmağınla bulaştırabilirsin. Neyse, bulaştı zaten.
Bana yapılanın aynısını yaparım.
Evet.
Peçeteli sildim.
Ben de burada.
Temizlendi. Tam birazdan yıkarsın.
Adam bak.
Çınar eğer pürüzsüz cildime bir şey olursa var ya.
Hadi bakalım. Yedinci de. Arda'yı alır mısın?
Arda
Bak o ne yapıyor ya? <laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ya bir de tırmanı kaymış.
Kim varmış burada?
Aa, çizgiye geçmedi.
Hadi bakalım.
Bayağı iyi, hadi bakalım.
Bir.
Tek, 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 te, çift, tek.
İki.
Bu tarafa. Hayır. İki ayağınla buraya basacaktın ya.
Ben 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 ben.
Yandı, görevini okuyalım.
Ben de buradan okuyacağım.
Ya bir ta bir tane.
Hayır oradan bakamam. Oradan bakamam.
Hayır bakma. Ver. <laughs> O görevler bana ait. Tamam, yapma.
En yakın marketten ballı hardallı gong al gel. Elçin yesin.
A a a.
Elçi yesin değil.
Görevini, görevini.
Yedi en yakın marketten gong almak ballı hardallı.
Anne el, rakibin yesin yazıyordu burada. Valla bak.
Yok be, hepimiz yeriz bence.
Rakibin.
<laughs>
Hadi.
Evet ya, ben yolda gelirken açıp iki üç tane yerim.
Koş.
Üzerine mont giy ama dışarısı soğuk.
Montumu Anne ne yapıyor?
Hadi bakalım.
Bu neyin kafasını yaşıyor?
Kankim sen biraz erken siliyorsun ama neyse. Ne yapıyorsun?
Biraz temizlik yapacağım ya. Ne yapıyoruz resmi ya?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben yolda gelirken iki üç tanesini yiyeyim anne.
Hayır.
Hayır.
Biz ne yiyeceğiz?
Çınar bana el salla. El salla. Tamam, oradan el salla. Hızlı ol.
Koş.
Evet, gitti arkadaşlar. En yakın marketten. O, o gelene kadar tabii ki de e, içeride bekleyelim.
Benim güzelliğime bakın.
Ne?
Benim güzelliğime bakın. Ay ne kadar güzelliğime bakın.
Ne oldu?
Su getirin ya.
Gel.
Alsana çocuğu, çocuğu alsana. Şöyle ballardan aldım, bir de şey tüp aldım.
Evet, görev başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar.
Yine ketçap almak istemiyorum.
Evet.
Ketçapla çok mutluyuz.
Şöyle markası. Gel görün ya, ne olacak?
Bu benim olsun, bu da benim olsun. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Pufiş almış bize. Evet. Son.
Ben diyorum rakip yesin ondan sonra.
Son son kutucuk kime kaldı?
Onu babam dedi, onu babam.
Sekizinci kutucuk kime kaldı?
Ablama.
Ablası. Hadi bakalım atla sen de.
Çok güzel.
Evet, hadi bakalım.
Ben,
Evet, bir taraftan gonglarımızı yiyelim.
arkadaşlar biz de tadına bakıyoruz yani, güzel ya ballar ballı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı like atmayı unutmayın.
Allah çok güzel.
Şuraya, şuraya. Çizginin üstüne, çizginin üstüne.
Çizgi buradan gidiyor. Hı. Hı, ne oldu şimdi? Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ya gel gel.
Demedim mi bu kutuya? yedi, yedi numaralı kutuya çift ayak basacaksın. Bu taşı attığın kutuya basmayacaksın diye.
Yemiyorum.
Bak yeniden. Oha, üç numaraya atlamadı bile. Ya bu ne, bu ne? Kızım.
Bak ben.
Aa, sekiz seke gel. Gel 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 gel. Tabii tabii basmadığın çizgi kalmadı zaten. Şu sekizin de kenarlarında olan. Tebeşirleri komple çorabıyla topladın zaten.
Açtım.
Evet, görevini alalım.
Ballar da var.
Ben, ben yapıyorum buradan bak. Ben burada yapıyorum. Beş dakika içerisinde tüm... Ben yapamıyorum ya.
beş dakika içerisinde tüm montları aç.
Hmm.
Bu abla bir tane.
Evet, hadi gidiyoruz. Montları zaten hazırlamıştım. Hadi bakalım. Görev seni bekler.
Ay ay.
Canım benim. Hadi bakalım.
Sinirim bozuldu. Allah
Ne?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Bu ne?
Abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hırka değil mi? Bu montlar sevmiyor mu? Hırka.
Bir, iki, üç, başla. Çekil oradan. Kız tepeleyecek seni. Al al oradan hadi. Deli. Çınar yardım etsene ablana.
Nerede? Çınar Bey amca yapma.
Beni de aslanım.
Ben kaç saniyem kaldı Ayhan anne?
Daha bir dakika olmadı.
Hı, çok Lan benim Allah harcamamı yiyor. Anne ya.
Gittik ya.
Bu olmuyor aşkım.
Hakikaten bu.
Buldum. Tabi tabi kim seviyor, kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? <laughs> Anneme çılgın.
Tatlım. Tamam bak iki dakika oldu, hadi devam.
Dinlen kardeşim.
Montlarını verelim.
Bebek kardeş, bebek kardeş
Mesela
Çınar ne yapıyorsun?
nerede?
Anne burada kaç tane var?
Çınar sen ceza al diye uğraşıyor. Bence biraz hızlı ol. Gıdı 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 gıdı.
bunu sağ.
Abi parmak.
Buna bakacağım.